Merhaba sevgili takipçilerim. Asya Mutfakta'yla yine beraberiz. Sizinle bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere leblebi tozundan çikolata soslu bir kurabiye yapacağım. İnşallah malzemelerimizi sayıyorum. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, 2 su bardağı leblebi tozu, sarı leblebiden çekilmiş. Şimdi yapım işlemine beraberce geçiyoruz. Hemen 1 su bardağı yağımı yoğurma kabıma alıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen pudra şekerimi ilave ediyorum. Kaşık yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle krema kıvamı alana kadar karıştıralım. Topaklanma kalmasın. Hemen gördüğünüz gibi leblebi tozumu ilave edeceğim. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Hemen bu aşamada bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Yarım su bardağı da un ilave ettikten sonra kabartma tozumu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi hemen bir paket kabartma tozumu hemen ilave ediyorum.
%100.
Sevenler katabilir. Vanilin katmadan da olur. Ben vanilin seviyorum. Hemen şöyle vanilimizi de ilave ettik. Değerli takipçiler. Hemen tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurum hemen şöyle kendini toparladı. Bu aşamada elle yoğuracağım. Kaşık yardımıyla hamurunuzu karıştırdığınızda elinize yapışmayıp diğer malzemelerinizi rahat eklemenize yardımcı olacaktır. Şimdi hemen karıştıracağım.
Ben hamurumu şöyle yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu. 2 bardak buğday ununun sadece şöyle yarımını kullandım. İkinci bardağı eklerken hamurunuzun kıvamına göre ekleyin. Bu detay önemli. Hepsini birden katmayın. Gördüğünüz gibi hamurum yumuşacık bir hamur haline geldi. Şimdi hemen hamurumu yuvarlamaya başlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hemen elle yumduğunda hani çiğ köftenin kıvamı gibi şekil alıyor. Hemen şöyle elimizle şekil vermeye başlıyoruz. Evet değerli takipçiler, şimdi ben kurabiyelerimi aldım. Üzerine şöyle birer tane leblebi koyuyorum. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınıma kurabiyelerimi veriyorum. Fırınımın orta bölümüne. Benim kurabiyem pişti. Gördüğünüz gibi şöyle çatladı. Mis gibi de kokusu geliyor. Soğumaya bırakıyorum. Sonra servis edeceğim. Evet sevgili takipçilerim, ben kurabiyemi servisi yaptım. Şöyle üzerine çikolata sosu döküyorum. Siz de isterseniz şöyle çikolata sosuyla süsleyebilirsiniz.